Hemen tanımımızı yazalım arkadaşlar. İnsanda korku, üzüntü, tiksinti gibi olumsuz durumlar çağrıştıran kelimeleri daha güzel sözcüklerle ifade etmeye güzel adlandırma denir diyeceğiz. Bakın aradaki farkı gördük. Eğer herhangi bir olumsuz durum yok, sadece sözü etkili kılmak için söylüyorsanız, değiştiriyorsanız bunlara dolaylama dedik. Ama insanda korku, üzüntü, tiksinti gibi bazı olumsuz durumları çağrıştırıyorsa bir kelime, bunları daha güzel ifade etmek için güzel adlandırmayı kullanacağız. Hemen bakalım, örneklerimizi yazalım. Ölmek, tabut, kefen, Azrail, cin, kusmak, tuvalet, verem, şişman, kör, sağır, yaşlanmak. Evet, bakın bu kelimeleri ise söylediğimizde şuradan farklı olduğunu görüyorsunuz. Ölmek, tabut, kefen, Azrail, cin, kusmak, tuvalet, verem, şişman, kör, sağır ve yaşlanmak. İnsanda işte korku veya üzüntü gibi ya da bazen tiksinti gibi bir takım olumsuz durumlar çağrıştırıyor. Peki ben bunları daha güzel karşı tarafa nasıl aktarabilirim? Onlara bakacağız. Yani daha güzel sözcüklerle anlatmaya çalışacağız. Ölmek yerine vefat etmek ya da Hakk'ın rahmetine kavuşmak. Tabut yerine imamın kayığı. Kefen yerine yakasız gömlek. Yakasız gömlek. Azrail yerine ölüm meleği. Cin yerine üç harfliler ya da iyi saatte olsunlar. Kusmak yerine istifra etmek. İstifra etmek. Tuvalet yerine ayak yolu. 100 numara. Hela. Hepsini diyebilirsiniz. Verem yerine ince hastalık. Şişman yerine balık etli. Kör yerine görme engelli. Sağır yerine işitme engelli. Yaşlanmak yerine yaşını başını almak dedim. Evet, aradaki farkı anladığınızı düşünüyorum. Herhangi bir olumsuz durum yokken birden fazla sözcükle anlatıyorsam dolaylama dedim. Ama olumsuz durumları daha güzel göstermek için uğraşıyorsam bunlara da güzel adlandırma adını veriyorum. Evet, 5 diyelim. Dokundurma ya da diğer adıyla tariz diyeceğiz. Bunu da arkadaşlar ne ile karıştırmayacaksınız? Kinaye ile karıştırmayacaksınız. Hemen dokundurma ya da tariz dediğim olay şu. Bir sözü tam tersini kastedecek biçimde kullanmaktır. Aslında söylemek istediğinizin zıttını söylemeye çalışmaktır. Şöyle diyelim. Söylenenin tam tersini kastetmektir diyebilirsiniz tanım olarak baktığınızda. Hatta dokundurma ya da tarize kinayeli söyleyiş de denir. O yüzden kinaye ile karıştırmayacaksınız. Kinayeli söyleyiş. Evet, bakalım örneklerimize. Aferin sana. Yine sınıfta kalmışsın. Bu birinci örneğim olsun.
Senin gibi dostum varken düşmana ne gerek var diyelim. Bitirelim şöyle. Bir tane daha yazalım. Öğretmenin kolay soruları hepimizi terletti dedim. Evet, ne demiştik dokundurma ya da diğer adıyla tariz için? Söylenen bir sözün tam tersini kastetme durumu dedik. Aferin sana, yine sınıfta kalmışsın dedim. Peki sınıfta kalan bir kişi için aferin denir mi? Denmez. Aslında ben bunun tam tersini kastetmek istiyorum. Yine senin gibi dostun varken düşmana ne gerek? Yani diyor ki sen benim için düşmandan daha betersin diyor. Yani tam tersini kastetmiş yine. Öğretmenin kolay soruları hepimizi terletti dedim. Bakın kolay soru terletir mi? Hayır. Demek ki ben burada o zaman soruların aslında zor olduğunu söylemeye çalışıyorum. Evet, ne yapmış olduk? Söylenen bir sözün tam tersini söyleyerek tariz sanatına başvurmuş olduk. Ya da bir diğer adıyla kinayeli söyleyiş dedik. Evet, hemen arkasından kinayeye bakalım. Şuraya yazalım. Evet, kinaye dediğim. Tanımsal olarak baktığımda arkadaşlar bir sözü hem gerçek hem de mecaz anlama gelecek bir şekilde kullanıyorsanız eğer buna kinaye adını vereceksiniz. Evet, her iki anlama da gelebilecek kelimeniz ya da cümleniz ama asıl kastedilen kinaye de her zaman mecaz anlamdır diyeceğiz. Hemen tanımımızı yazıp örneklerimizi verelim. Bir sözü hem gerçek hem de mecaz anlama gelecek şekilde kullanmaya Kinaye denir dedik. Evet, kinayede asıl kastedilen mecaz anlamdır dedik. Evet, hemen örneklerimizle devam ediyoruz. Atasözlerinde arkadaşlar kinayeyi sıklıkla görebiliriz. Hemen bakalım. Depremde yaraları sarmak bize düştü. Bu birinci cümlem olsun. İkincisi, çocuk büyüyünce adam olacağım dedi. Ağaç yaşken eğilir. Şimdi depremde yaraları sarmak bize düştü derken ben bunu gerçek manada düşünebilir miyim? Şöyle, deprem oldu. Depremde yaralanan kişilere arkadaşlar tedavi uyguladınız. Yani onların tedavilerini üstlenmiş oldunuz. Birinci anlam, yani gerçek anlamı tedavi anlamıdır. Peki ikinci anlam olarak, mecaz anlamı olarak orada psikolojik olarak bir takım olumsuz durumlar yaşayan kişileri tedavi, teselli etmek manasında kullanabilir miyim? Evet. Demek ki o zaman mecaz anlamda teselli etmek olarak kullandım. Bakın her iki anlamada geldi kinaye ama asıl kastedilen mecaz anlam dedik. Bakalım, çocuk büyüyünce adam olacağım dedi. Evet, burada yetişkin olmak manasında, bir de okumak, okuyarak iyi bir yerlere, büyük bir yere gelmek, makam mevki sahibi olmak manasında kullanabilirsiniz. <clears throat> Ağaç yaşken eğilir dedim. Bakın gerçek manada düşündüğünüzde bir ağacı dallarından tuttuğunuz, aşağıya doğru çektiğiniz, eğmesi kolay mıdır? Evet, kolaydır. Oysa ki bu ağaç kuruduğunda bu işlemi yapabilir misiniz? Hayır. Dolayısıyla bir gerçek anlamı var. Bir de ağaç yaşken eğilir derken mecaz anlamı olarak şunu düşünebilirsiniz. Bir kişiye bir takım bazı davranışları kazandırmak istiyorsanız bunları küçük yaşta öğretmelisiniz. Yani daha sonra yaş geçtikten sonra bazı özellikleri, bazı alışkanlıkları kazandırmak zordur diyebilirsiniz. Başka örneğimiz, Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Gülü seven dikenine katlanır. Mum dibine ışık vermez. Örneklerimizi çoğaltabiliriz. Hemen bakalım. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz derken gerçek manada düşünelim. Bir yerde eğer ateş yoksa oradan duman çıkma ihtimali var mıdır? Yoktur. Yani dumanın çıkması için orada ateşin olması gerekir. Bu gerçek anlamımız. Bir de arkadaşlar ateş olmayan yerden duman çıkmaz derken eğer bir yerde bir şey konuşuluyorsa, bir dedikodu, bir söz varsa bunun gerçeklik payı vardır demektir. Yani olmayan bir şey konuşulmaz manasında kullanabilirsiniz. Bu da ikinci anlam, mecaz anlam. Gülü seven dikenine katlanır dedim. Gerçek manada düşündüm. Evet, gülün etrafı dikenlerle kaplı. Yani çiçek olarak gülü sevebilirsiniz ama bu etrafındaki dikenleri de katlanmak zorundasınız. Gerçek manada kullandım. Bir de gülü seven dikenine katlanır derken yani birini seviyorsanız onun iyi veya kötü yönlerini, iyi yönlerini seversiniz zaten ama kötü yönlerine de katlanmak zorundasınız o kişiyi seviyorsanız eğer. Bu da bu anlam, yani mecaz anlam. Mum dibine ışık vermez derken gerçekten de mumu yaktığınızda arkadaşlar etrafını aydınlatır mum ama dip kısmı, mumun dip kısmı daha karanlıktır. Bu gerçek anlamda. Bir de işte kişiler kendi etrafındaki, yani kendisinden ziyade etrafındakileri aydınlatır, bilgilendirir. Bazen kendisine faydası olmayabilir anlamında kullanabilirsiniz. Evet, kinaye ve tarizi birbirine karıştırmayacağız arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi bunları bitirdikten sonra şuraya hemen bir benzetme diyelim. Kinaye, benzetme. Buna teşbih adı da verilir. Evet, benzetme de kendi içerisinde gruplara ayrılacak. İşte tam benzetme, eksik benzetme, yani istiareyi göreceksiniz buradan. Açık istiare, kapalı istiare gibi ama biz sadece bunlar biraz daha edebiyatın konusu. Benzetme dediğimizde neye bakacağız? Hemen ona bir bakalım. İnci gibi beyaz dişleri vardı dedim. Bakın burada hepsinin bir görevi var. İnci dediğimde kendisine benzetilen diyeceğim. Evet, benzetme de arkadaşlar nitelikçe kuvvetli olanı nitelikçe zayıf olana benzetirsiniz. Pardon, tam tersi, zayıf olanı kuvvetli olana benzetirsiniz. Mesela burada inci gibi beyaz, beyazlığı yönüyle inci daha önemli. Yani burada kendisine benzetilen inci, inciyi neye benzettim? Dişe. O zaman benzeyen diş diyeceğim. Peki ben bunu hangi yönüyle benzettim? Beyazlık yönüyle. Buna da benzetme yönü dedim. Gibi de arkadaşlar benzetme edatı olmuş oldu. İşte bunun gibi dört unsurun hepsini de barındırıyorsa bir benzetme, bunlara tam benzetme adını vereceğiz. Bakın kendisine benzetilen benzetme edatı, benzetme yönü ve benzeyen olarak karşımıza çıkmıştır. Evet, benzetme bu şekilde. 8 diyelim. Somutlaştırma. Ve bir diğer başlığımızda soyutlaştırma olacak. Evet, ikisini birbirine karıştırmayacağız arkadaşlar. Somutlaştırma dediğim olay, başta demek ki soyut bir ifade var, soyut bir kavram var. Ben onu cümle içerisinde ne yapacağım? O soyut ifadeyi somut hale getireceğim. Hemen şöyle diyelim. Aşk kapıyı çalınca başlar her şey. Şunu arkadaşlar hemen şöyle bir tanımla yazalım. Soyut kelimeleri somut hale gelecek şekilde kullanmaktır diyelim. Aşk kapıyı çalınca başlar her şey dedim. Bütün özlemlerimi koydum bavula.
Bavula dedim. Evet, bakıyorum arkadaşlar. Aşk kapıyı çalınca başlar her şey dedim. Normalde aşk kelimesi nedir arkadaşlar? Soyut bir kavramdır. Ben ne yapmış oldum? Soyut olan bu kavramı kapıyı çalma, yani somutlaştırarak anlattım. Aşkı kapıyı çalan somut bir varlıkmış gibi düşündüm. Yani başta bakın tek başına kullandığınızda aşkı soyuttur diyeceksiniz. Ama burada kapıyı çaldığı için ne yaptık, onu artık somutlaştırmış olduk. Şurası bütün olacak. Bütün özlemlerimi koydum bavula derken. Bakın özlem kelimesi nedir? Yine aşkta olduğu gibi soyut bir kavramdır. Ama ben soyut olan bu kavramı ne yaptım arkadaşlar? Bavula koyulabilen bir eşyaya benzeterek ne yapmış olduk? Somutlaştırma yapmış olduk. Bir tane daha yazalım. Düşüncelerimi çürütmek için bu kadar zorlama kendini dedim. Bakın düşünce yine soyut bir kavramdır ama ben onu çürütmek kelimesiyle soyut olan bu kavramı somutlaştırmış oldum. Somutlaştırma dediğim olay bu. Başta kelimenin soyut bir kavram olacak ama siz onu cümle içerisinde somut bir şekle büründüreceksiniz. Buna somutlaştırma diyeceğiz. Soyutlaştırma ise tam tersi arkadaşlar. Somut bir sözcüğü cümle içerisinde soyut bir şekilde kullanmaktır dedim. Burada da arkadaşlar cümlemiz, yani sözcüğümüz normalde başta somut olacak ama biz onu cümle içerisinde soyut hale getirmiş olacağız. Hemen örnek yazalım. Bu sözleri söylemek yürek ister. Aramızdaki tüm köprüleri attık.
Bu işte onun da parmağı var dedim. Bakalım şimdi. Bu sözleri söylemek yürek ister dedik. Bakın yürek ifadesi aslında somut bir kavramdır. Ama benim burada asıl kastetmek istediğim şey ise cesaret manasındadır. Yani cesaret de soyut bir kavramdır. Yani somut olan bu sözcüğü cesaret anlamına gelecek şekilde kullandığım için artık ne yapmış olduk? Soyutlaştırma yapmış olduk. Aramızdaki tüm köprüleri attık dedim. Bakın yine köprü sözcüğü normalde somut bir kavramdır. Ama köprüleri atmak yani ilişkileri bozulmak manasında, arkadaşlıkları bozulmak manasında kullandığım için ne yaptık arkadaşlar? Soyutlaştırmış olduk. Bu işte onun da parmağı var dedim. Bakın parmak ifadesi nedir yine? Somut bir ifadedir. Ama burada ben parmak ifadesini etki anlamında kullandığım için artık ne yapmış olduk? Soyutlaştırma yapmış olduk. Evet, bir de arkadaşlar sözcükte anlam değişmelerine bir bakalım sizinle. Zamanla değişikliğe uğramış arkadaşlar. Evet, sözcükte anlam değişmeleri dedik. Bunlardan ilki anlam daralması olsun. Evet, anlam daralması neymiş bir bakalım. Evet, oğul olsun, davar olsun, bir de yemiş olsun kelimelerimiz. Evet, daralma dediğimizde arkadaşlar eskiden birden fazla varlığı, birden fazla kavramı karşılarken artık günümüzde daha dar kapsamlı manada kullanılmış olması. Mesela oğul dediğimizde eskiden kız ve erkek çocuklar için kullanılırken artık günümüzde kız çocuklar için olan kullanımı ortadan kalkmış, sadece erkek çocuklar için kullanılır olmuştur. Dolayısıyla anlamı daralmıştır diyeceğiz. Davar dediğimizde bütün mal mülk mülk anlamında kullanılırken artık günümüzde arkadaşlar keçi ve koyun gibi küçükbaş hayvanlar için kullanılır. Ha, bazı ağız özelliklerinde de arkadaşlar davar büyükbaş hayvan olarak geçer ama sözlükteki karşılığı davar küçükbaş hayvanlar için kullanılır. Bakın anlam mal mülk olan daha geniş bir anlamdan daha dar bir anlama doğru gitti. Yemiş dediğimizde arkadaşlar tüm meyveler için kullanıyoruz eskiden ama daha sonra yemiş deyince aklımıza sadece ne geliyor? İncir kelimesi geliyor. Bunları anlam daralması dedik. İkincisi anlam genişlemesi. Burada da tam tersi olacak. Yani eskiden daha dar anlamda kullanılırken artık günümüzde daha fazla şeyleri karşılamış olacak. Hemen araba dediğimizde bir de yıldız kelimesine bakalım. Araba eskiden sadece atlı olarak kullanılan şeyler için yani atlı araba diye geçiyor ama günümüzde ise arkadaşlar motorlu motorsuz arabalar için kullanıyoruz diyebiliriz. Yıldız dediğimizde eskiden gök cismi olarak kullanılırken günümüzde ise gök cisminin yanı sıra aynı zamanda ne olarak kullanılacak arkadaşlar? İşte sanatçıların yıldız manasında işte sanatçılara da biz aynı zamanda belirli bir başarıya ulaşmış sanatçılar için biz yıldız kelimesini de kullanabiliriz. Anlam genişlemesi dediğimiz olay da bu şekilde. Üçüncüsü anlam kötüleşmesi diyelim. Evet, anlam kötüleşmesi de eskiden iyi anlamda kullanılan bir kelimenin daha sonra arkadaşlar kötü bir anlama gelecek şekilde kullanılmasıdır. Mesela yosma kelimesi. Eskiden güzel, hoş kadın manasında kullanılırken, güzel, hoş kadın manasında kullanılırken günümüzde ise kötü kadın manasında kullanılan bir kelimedir. Bakın anlam başta iyiydi, daha sonra kötü bir hal aldı. Buna da anlam kötüleşmesi dedik. Bir de bunun tam tersi var. <clears throat> Ona da anlam iyileşmesi diyeceğiz. Başta kötü bir anlamda kullanılırken günümüzde ise artık daha bir iyi bir anlamda kullanılan kelimelerdir diyeceğiz. Evet, mareşal. Bir de Yavuz kelimesine bakalım.
Evet, Mareşal eskiden arkadaşlar at bakıcısı anlamında kullanılırken daha sonra anlamı iyileşmiş, askeriyede yüksek rütbe, askeriyede yüksek rütbe anlamında kullanarak anlamında bir iyileşme olduğunu görüyoruz. Evet, Yavuz dediğimizde ise arkadaşlar eski anlamıyla kötü, fena anlamında kullanılır. Ancak günümüzde ise cesur, cesaretli anlamına gelecek şekilde arkadaşlar güçlü anlamında yine kullanılır. Hatta onu da ekleyelim. Güçlü anlamlarında kullanılır Yavuz kelimeleri. Evet, sözcükte anlam değişmelerimizde arkadaşlar bu kadar.